Çektim mi?
Takip. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm bro. Dayağı yersiniz ha. Tamam. Aç. Bin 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 bin. Helal.
Hadi beyler, herkese eline koluna sağlık şimdiden. Ben dedim zaten dedim saçma berbat.
Aa, onlar çatışmada şu an. Eyvahlar çatışmada.
Bayılacak bir tanesi.
Birinin canı çok az. KGT'lerle çatışıyorlar.
Oğlum 2
Buyurdu bayıldı. Haritayı açtı bak.
Evlerin oradalardı en son.
500 ping, 500 ping.
VPX'ler evin içinde, bir evin içinde yatıyor. Ha, o buz alınan ev var ya. East Sister'daki oradaki yatıyorlar.
Lan benim yedi.
Enemies ahead!
Pingim var, geçmiş olsun bana.
Şey oluyor bak, geriden geriye basınca oluyor. Bak o.
TP'ye vuruyor.
Bastım bastım oldu sonra. Allah'ım sana şükür.
Ha.
Bir şey olmaz. Ben kaç kere yaşadım.
VP'ler tek kaldı. Aa, VP'ler bitti.
Abi burada duralım, burada duralım.
VP bitti göster.
Pingim var.
Bana vermedi.
I got supplies.
Bakıyorum.
I got supplies.
Ay! Promoti'de 7x'ler var. Bir de orada bir ekip daha var. Watt'lar var. Promoti bak bura.
Aga ki farkı yapacağım yemin ederim var ya.
Nerede lan? Ha, bak bura. Bura bura. Selçuk çatışmadalar şu an, bayıldı.
Thompson mermisi bırakıyorum arabanın.
Ya Selçuk'a ben şey mi o kadar görüyorum ya?
Atarsanız memnun olurum beyler. Hep acil smoke lazım bana.
Geliyorum.
Bot var bin artık.
Geldim.
Dolu olabilir beyler.
Tamam.
Ghost sen ghost yap. Ghost yap.
Şu an bizi izlemiyor şey olarak. Watt'ların çatışmasını izliyor.
İyidir eğlence GG. Oğlum kaç v 1 attı lan?
Direkt gitmiş ya, öyle diyorlar.
Dur dur KG.
Ay yiyoruz.
Blaze'ler sıkıyor şimdi onlara.
Beyler yiyeceğiz. Yiyeceğiz beyler, kastı. Yiyeceğim.
Orada.
Ve yedik.
Araba geldi.
Geldi araba geldi.
Önümüzdeler.
Geldi.
Bir baygın.
8 göster.
Helalsiniz.
Adam geldi.
Helal.
Helal be.
Aşağımıza kurban. Sakin ol, sakin ol. Heyecan yok. Heyecan yapma, heyecan yapma.
Ece. Hasar yemedik harbi.
Yallah lobi.
Aynen burayı basacaklar şimdi.
Siktir konuşmayacağım. Konuş.
Araba nerede lan? Hı, arka taraflarda.
Beni.
Kanka bende de çok az var. Dur.
29 tane var aynen kanka. Ben bunlardan bayarım değil mi?
Nereye gideceğiz?
KGT'ler School'un hani şeyi var ya. Duvar kenarında duruyorlar.
Araba.
Durma.
Şimdi dur şey.
AC 045 10 tane 20 tane de olsa zaten 10-20.
Bura boş boş boş. 900 MS. 900 MS.
Yavrular işte bu adam. KGS mi?
KGT'ler bitti. 2 S7.
Abi konfig adam 3 mermi attı bana. Yakın bak, yakın oynayalım full. Uzak atmayın.
2 S7. Allah.
Ne oluyor?
Yan taraf, yan taraf, yan taraf. Şura, şura, şura. Bana bakmıyorlar inşallah.
Abi bende hiç ses yok.
Ha, yatıyormuş adam. Burada yatıyor adam.
Aa, durun durun, sıkmayın yakın. Sıkmayın. Beyler sıkmayın.
Biz botlarla çatışıyoruz.
Şu ev bende, şu ev, şu ev. Aynen orası bende.
Yatıyor orada adam. Çıkartma.
Hemen şurada PV'ler var.
7 alabilirim acil 762.
Ha, indi aşağı.
Al.
Ben de her yere bakıyorum. Bu tarafta KNT var. Ondan dolayı gösteremiyorum.
Bak beyler yerinizde durma lan.
Canı bir.
TV'ler Rush'a gidiyormuş.
Ne?
TV'ler Rush'a gidiyormuş.
Selçuk abi seni izliyor şu an.
Ben şu an turnuvadayım.
Enemy down.
Bir baygın.
Enemies ahead. Enemy.
TV'lerden bir baygın.
Enemies ahead. Enemy.
Camları atıyorlar yere.
Enemies ahead.
Önünüz boş kanka gelecek.
Kendini patlattı. Tamam, botları tutuyorum.
Lütfen tamam kanka.
Alan
Ölmeyin. Hadi lan alırız lan. Hadi.
Bizi siktir edin.
Alırsın. Aynen aynen. Rahat olun. Yan bas kanka. Beyler kill vermeyin, kill vermeyin beyler.
öldüm.
Mik kapa bot.
Kill vermeyin. Kill vermeyin. Alırsın da abi hadi.
Enemy down.
Kill vermesin.
Helal.
Helal. Bitir bitir bitir. Kill verme, kill verme, kill verme.
Helal.
Tamam, alan öldü.
Helal lan.
İkinciyiz.
Helal.
Çok iyi.